Merhabalar çocuklar, ben Beyoğlu Belediyesi Hazarfen Anaokulu'ndan Tuğba Öğretmen. Şimdi Bilgelik Kaşifler kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfamız 12 ama ben bu sayfayı açmadan önce size bir şey söyleyeceğim. Şimdi sayfamı açtığımda dikkatlice sayfayı takip ediyorsunuz. Sayfadaki hangi nesneler varsa sırasıyla kapattıktan sonra bana tekrardan anlatacaksınız. Şimdi açıyorum. 1, 2, 3 diye açacağım. 5'e kadar saydıktan sonra tekrardan kapatıyorum. 1, 2, 3. Şimdi dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. Evet. Sıradaki nesnemiz neydi çocuklar? Evet, bu bir kaktüs. Onun yanında ne vardı? Dondurma. Harikasınız. Duyuyorum sizleri. Sırada tavşan vardı. Evet. Onun yanında deve vardı. Acaba doğru mu bakalım? Oo, harikasınız. Şimdi bu nesnelerin yanına birer kahraman çiziyoruz ve istediğimiz renge boyuyoruz. Evet. Oo. 13. sayfa işliyoruz. Burada hareketli ve hareketsiz olanları bulmaya çalışıyoruz. Hareketli nedir ya da hareketsiz nedir? Bakalım, köpek bir hareketli midir? Evet, hareketlidir. Çünkü koşuyor. Çünkü yemek yiyor. Çünkü hareket ediyor. Evet, insan, evet, o da hareketlidir. Çünkü top oynuyor, koşuyor. Evet, bu insan da hareketlidir. Çünkü yüzüyor. Peki ağaç hareketli midir? Hayır, hareketli değildir. Çünkü olduğu yerde duruyor. Peki bu korkuluk? Hareketli değildir. Çünkü o da olduğu yerde duruyor. Ne yapıyoruz? Hareketli olanları yuvarlak içine alıyoruz. Hareketsiz olanları da çarpı işareti koyuyoruz. Şimdi arka sayfayı açıyorum. Evet. Harika bir çiçek. Şimdi lalelerimizi takip ediyoruz. Ve sizden buraya bir lale çizmenizi istiyorum. Bu laleyi de istediğiniz renge boyamanızı istiyorum. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere çocuklar. Hoşçakalınız.